Evet arkadaşlar, 12. soruda bir oran orantı sorusu olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz orantı sabiti, biz bu sorularda hemen K'yı eşitliğin sağ tarafına koyduk. A ne oldu? 6K. B ne oldu? 15K. İçler dışlar çarpımından. Şimdi arkadaşlar 36 bölü B eksi A diyor. B yerine 15, A yerine de 6K dediğimiz zaman çıkarmanın sonucu ne olacak? 9K eşittir K. Buradan içler dışlar çarpımı yine 9K'nın karesi eşittir 36. K'nın karesi eşittir 4 ise K eşittir 2'dir. Pozitif olduğundan dolayı 2 dedim. Eksi 2 almadım. Buradan A sayısının 6K olduğunu biliyorsam ve K yerine de 2 yazarsam A sayısı 12. B sayısının da aynı şekilde K yerine 2 yazdığım zaman 30 olduğunu gördüm arkadaşlar. Bizden istenen işlem ise B kare eksi A. B'nin karesi 900 eksi A 12 ve farkın sonucu 888 olacak. Doğru cevap D seçeneğidir.